Herkese merhaba. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Age of Empires oyunuyla birlikteyiz. Bugün arkadaşlar mükemmel bir videoyla karşınızdayım. Öncelikle arkadaşlar bu videomuzun konusu tabii ki de elçinin sihirli büyüsü. Artık elçinin sihirli asası mıdır, büyüsü müdür? O, o etkinlikte arkadaşlar gördüğünüz üzere biriktirdim. E, bin dört yüz yetmiş beş ve bir de paket çektim. Sizlerle birlikte buradaki temalardan birini almak istiyorum. iki bin yüz çok pahalı, yani e, iki bin yüz olmayabilir. E, elimizdeki şeylerle, ama bin sekiz yüz olacağını düşünüyorum arkadaşlar. O zaman sizlerin şansıyla bir seksenlik yapıştıralım değil mi? Yani tema için. Eğer şansımız iyi gelirse tabii ki şeyi de alabiliriz. E, iki bin yüzlüğü de alabiliriz ama yedi yüzlük bir şey zor yani. Çok zor. O zaman ya hak. yüz yirmi sekiz tane geldi. Ee, yani devam edelim. O zaman puh, ya hak. yüz otuz geldi, güzel. Şöyle oğlum dur lan, diğerlerine bakaydım ya. Şimdi doksan, yani bir seksen daha çevirebiliyorum. O zaman bu videoyu beğendiniz bile lap diye, hızlı bir video, güzel bir video lap diye beğendin mi kanks? Eyvallah. O zaman senin için ya hak. Oğlum bu ne, yedi gün vermiş, bir gün vermiş. Hızlara bak, görüyor musun oradakileri? Üf. yüz kırkta akit verdi, güzel. Ee, son onlu da basıyorum. Bastım. Temizinden on dört tane de buradan aldık. Ee, neredeydi orası? Bizim takas mağazası değil mi? Takas mağazasına baktığım zaman bin sekiz yüz seksen yedi, bin sekiz yüz doksan olmuyor lan. <laughs> Oha. <laughs> üç tane lan. üç tane lazım. Allah'ın belası. üç tane için beni iki saat kırk bir dakika bekleteceksin burada. Yani aslında iki gün daha var arkadaşlar. Beklesem olur mu? Olmaz. Çünkü e, bin, yani bin dokuz yüz desen daha iki yüz tane daha akit lazım. E, bunu da paket almadan yapamazsınız yani. Şöyle e, hangi tema daha iyi diye bilmiyorum ama yani bu temayı mı alsak, diğer temayı mı karar veremedim. E, bunu bir istişare yaptıktan sonra da aslında olur. Ama bilemedim yani. Şöyle baktığım zaman Jüpiter'in kanatları yüzde on indirimli var. E, tüm birim türlerinin saldırısını veriyor. Aynı şekilde bu temada var. Baktığın zaman tüm birim türlerinin saldırısını veriyor ve böyle gözüküyor. Şunu bir kaldıralım. Kaldıramıyoruz, tamam. E, bunu zaten bu etkinlik ilk defa geldiği zaman göstermiştim. Hangisini alalım bilemedim. E, paket alıp bu temayı mı alayım yoksa diğer temayı mı? Biraz kokuyor gibi gözüküyor bu tema. Hani sanki çöp, anladın mı? <laughs> Çöp gibi bir şey gözüküyor. Bu da baktığında mesela güzel. Hani Jüpiter'in kanatları. Yani bu daha hoş ama onun için de gidip ekstra paket alacağız yani boş yere. Ee, şöyle bir hesap yaptığımız zaman iki gün şey, iki tane buradan basacağım. otuz deselim ona. Bir gün daha hakkım var. Üç kere daha basacağım. on beş, otuz, Yani ucu ucuna kalıyor. iki bin ellide falan kalıyorum biliyor musun? iki bin elli için de gidip buradan hani e, bu kadar paket vermeye gerek var mı bilmiyorum. Yani almaya. Bak ya ucu ucuna kaldık. Aslında bunu almak istiyordum arkadaşlar. Ya bunu çünkü görüntüsü daha iyi. Ya baksana şu sade gibi duruyor. Arada tabii böyle bir şey parlıyor aşağı doğru ama baksana şöyle. Ama bu mesela sürekli var, gördün mü? Hangisini alayım karar veremedim. Evet dostlarım, geri geldim. Sırf üç tane akit için iki saat bekledim ya. Şaka gibi. Neyse şöyle atla diyelim. Bedelsiz hakkımızdan çevirelim. on beş tane akit temizinden aldık. Şöyle takas mağazasına gidelim. Puh, gel bakayım. Ver oğlum bunu. Al bakayım. Çiçek. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Böyle S S de alalım lap diye. Güzel. Ee, bu arada bu temayı seçme sebebimi anlatacağım. Daha ucuz kanka. <laughs> Yani gidip de dört yüz lira bir paket verip e, iki bin yüzlük yani iki yüz akit daha lazımdı benim için. E, gidip de bunun için ekstradan paket almak istemedim. Yani takdir edersiniz ki en düşük paket dört yüz lira ve dört yüz lira yatırdığım zaman bile iki yüz tane akit geleceği kesin değil. Yani bunun da bilgisi var ortada. E, şöyle uy, Jüpiter'in kanatları teması temiz. Hemen baba kullan. Nerede? Ha, baba temizinden aldık. Çok güzel gözüküyor. Şöyle baktığımızda güzel gözüküyor. Tabii ki yeşil tem olsa daha iyi olurdu ama dediğim gibi e, ekstradan bir şey yapmak istemedim. Ve e, sevdiğim bir insan var. Ona sorunca o da bu dedi. Hani o bunu dedikten sonra aslında benim için çok da bir e, manası kalmıyor arkadaşlar. E, temamızı almış bulunmaktayız. Şu paşayı bir susturayım. Daha doğrusu kapıyı öteyim. Heh, şöyle kullanalım lap diye. Oy! Gördüğünüz üzere fıstık gibi temamızı da aldık. E, ben size bunun taktiğini zaten söylemiştim. Bakın buradaki on iki tane akit de sonraki etkinliklere e, aktarılıyor arkadaşlar. Bunun bilgisini de olun. E, bunu da zaten arkadaşlar e, beta döneminde yazmıyordu ama oyun globale çıkınca yazıyor artık. Şöyle görebilirsiniz. Etkinliğin sonunda elinde akik kalırsa üzülme. Bu akiklerin bir sonraki tema etkinliğine devredebilirsin. Yani beşinci sıradaki e, maddeyi okuyunca anlıyorsunuz arkadaşlar. Tabii ki beta'da bu yazmıyor diye biliyorum. Çünkü yazsa okurdum ben. Yani yazdıysa da dikkat etmedim. E, bunu nereden anladım? Yorumlarda biri yazmıştı. Ben video yaptıktan sonra şey demişti. E, dostum demişti, o zaten e, açıklama kısmında yazıyor diye. E, ona da buradan teşekkür ederiz. Ve bu şekilde ilk temamızı da almış olduk. İlk efsanevi temamızı almış olduk. Şöyle nasıl gözüküyor? Üf be. Ya şurada iç kalem niye yazıyor oğlum? İç kalem ne lan? Oraya yazsan ismimizi kardeş. Şöyle arkadaşlar e, güzelce bak çift kartal da var. Neyse dostlarım, böyle e, hızlı bir video olsun. İlk temamızı aldık. Ben bunu duyurayım. Hesap gelişimini siz de görün diye böyle bir temamızı almış bulunmaktayız. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenerek bana destek olabilirsiniz. Anlamadığınız yerler varsa yorumlarda yazın. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Bay bay.